Merhaba sevimli izleyiciler, ben Leyla Penahlı. Sizlerin iki bin yirmi beş senesini kutluyorum. Nice güzel güzel senelere sevimli boğalar ve yükselen burcu olan boğalar. Ee, ben şu videomda iki bin yirmi beş hangi gezegenler, hangi evinizde neler olacak ve sizi neler bekliyor o barede çektim. Ayrıca özel çekim. <clears throat> Çünkü iki bin yirmi beşte e, bayağı bir ağır çekimli gezegenler e, burç değişecekler. Ve tabii ki tüm burçlara söylediğim gibi elece de sizlere e, tabii ki sizin de hayatınızda <clears throat> büyük değişim olacak. Yani burç yerini değişerse ve seneler boyunca aynı evde olunca yaşamadığınız bir alana geçiyor ve orada tamamıyla farklı bir siz e, yani hadiselerle rastlaşırsınız. Ve iki bin yirmi beş Çin astrolojisine göre e, yeşil sarı yılan yılıdır iki bin yirmi beş. Yüzümüze gelen yıl yılan yılıdır. Ve iki bin yirmi beş toplum numeroloji rakam dokuz rakamıdır. dokuz rakamı e, tek rakamların sonlanması, bitmesi, yekunlaşması tam zirvede birden dokuza dek. Ve demek ki dokuz sene boyunca hayatınızda yaşanan bir döngünün tamamlanması, yekunlaşması demek oluyor. Ve iki bin yirmi beşte biz beş gezegen yani yer burç değişecek. Satürn'dü, Neptün'dü, Uranüs'tü, Jüpiter'de. Zaten Plüton e, Kasım ayından değişti iki bin yirmi dörtten ve e, Güney ve Kuzey ay düğümleri e, yerlerini burç değişecekler. Ve Mars retro olarak biz artık iki bin yirmi beşe Mars gezegeni retro olarak dahil olduk. Ve düşünün e, Merkür gezegeni retro olacak, Venüs gezegeni retro olacak. Ve düşünün ki hepsini iki bin yirmi beşte inanın ki tüm e, yani e, astrologlarda belki herkes bakıyor, yani burç yorumları söyle, söylerken öyle e, dikkatli söylemeye çalışıyoruz ki ki e, insanlar çok şey hele e, yaşanmayıp ve hayatlarında şu eve girdi de ve nasıl olacak diye insanlar onu bilemiyor. Çok yani dikkatli ve titiz yanaşmamız lazım. E, yani her bir alanda, ekonomi, sosyal, siyasi alanda iki bin yirmi beş yılı yani değişim yılıdır. Size söyleyeyim, boğalar bilesiniz. Yani iyiler zafer kazanacak, e, kötülerse e, ilahi adalet olarak e, yani cezalanacaklar. Çünkü birçok devletler değişecek, düşecek, e, başbakanlar değişecek, insanlar isyan edecek. Çünkü neden? İsyanlığı, o adım atmayı tetikleyen Uranüs gezegeni yer değişiyor ve insanlar öz haklarını isteyecekler. İnsanlar isyan edecekler. Yani bu siyasi ekonomiden dolayı, sıkıntıdan dolayı.
Dünyamız çalkalanacak, dünyamızda değişiklik olacak. E, tabii ki de biz yaşadığımız alanda da ve boğaları nasıl etkileyecek? Boğalar, sevimli boğalar ve yükselen burcu olan boğalar. Yani yeni yılın e, şanslı burçlarından da biri sizsiniz, sevimli boğalar. Yani onu söyleyeyim. Yengeçler de sizsiniz. E, e, ve diğer başka bir iki geze, e, burçlar var ki onlar şanslıdırlar ve bunlardan biri de sizsiniz. Ve gezegenler göre söyleyeceğim e, hangi gezegenler iki bin yirmi beşte. Önce başlayak ki Uranüs gezegeni e, yedi senedir sizin birinci evinizdeydi. Yani Uranüs gezegeni Boğa burcundaydı. Ve birinci evde sizi e, çok e, yani tetikledi. Çok e, beklenmedik iş değişiklikleri oldu. E, beklenmedik e, para kaybı oldu sizde ve aniden iş teklifleri geldi size. yedi senede siz bayağı bir yani dış görünüşünüzde değişiklik oldu. Belki de zayıf idiniz, biraz kilo aldınız, kiloluydunuz, belki biraz zayıfladınız. İmaj değişikliğinizde. Yani yedi senede Uranüs sizi e, beklenmedik hadiselerle, çok sürprizlerle sizi karşıladı. Ve e, şimdi Uranüs e, yedi Temmuz'dan sekiz Kasım'a dek iki bin yirmi beş senesinde İkizler Burcu'na geçiyor ve o, o tamamen iki bin yirmi altı yirmi altı Nisan'da İkizler Burcu'nda oturacak. yedi senelik sizin ikinci evinizde olacak ve artık birinci evden çıkın, ikinci ev nedir? Sizin kazancınız, sizin geliriniz ve belki de siz beklenmedik iş teklifi alabilirsiniz ve bu tamamen sizin çalışmadığınız bir alan olabilir. Yani nasıl olur, ben orada hiç çalışmadım, hiç yani e, bir e, bilgim yok, o sahada hiçbir şey anlayışım yok ama korkmayın ve evet deyin. Evet deyin. Neden? Çünkü yedi sene boyunca siz şu işten para kazanacaksınız. Siz şu işte bir olumlu, yani düşünün, insan karşınızdaki insana bir iyice tanıyın. Ondan sonra evet söyleyin ve online, dijital belki e, o paralara geçeceğiz. Şimdi Uranüs'te o dijital paralardı. Belki oradan daha çok sizin şansınızı getirecek. Belki de siz bir e, bilgisayarla, o kripto paralarla veya e, onlarla meşgul olursunuz e, bilgisayarla ve sizin paralarınız e, kat kat e, yani yükselecek. Aniden e, bir gün kalkıp göreceksiniz ki zenginsiniz ve kripto paralarınız e, bayağı bir yükselmiş, e, yükseğe doğru gitmiş. Şöyle bir şeyler olabilir, sizi bekliyor. Çünkü Uranüs yenilik demek, teknoloji demektir, bilgisayarla, e, internet demektir, online demektir. Eğer siz orada bir çalışıyorsunuzsa tabii ki veya e, işinizle ilgili sizin kazancınız fazlasıyla çoğalabilir.
Ee, ikinci ev e, sizin her zaman e, belki altın olabilir, belki antika bir eşyanız olabilir. Yani bir şey eğer siz kaybedersinizse, e, söyleyeyim size sevimli boğalar, yani ona üzülmeyeceksiniz ki artık yani onun e, sizin hayatınızda hiçbir değeri olmayacak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ve e, yeni bir bulduğunuz şey o sizin için daha da değerli olacak. Daha da onu önemseyeceksiniz ve daha da onu yani kıymetini bileceksiniz. Ama hayatınızdan bazı şeyler çıkacak. E, para konusunda, belki de altın konusunda, belki de bir e, herhangi bir şeye yatırım yapmışsınız, o, onu satacaksınız veya e, neyse aniden bir o düşüş olacak, o değeri olmayacak o eşyanın ve onu, onun için e, üzülmeyin. Ve onun yerine öyle bir şey sizin hayatınıza dahil olacak ki o sizin için daha değerli olacak. O sizin için daha e, yani bir para konusudur veya altındır veya herhangi bir şeyde o size daha değerli olacak ve sizin için bir stimul olacak. Belki de araba alacaksınız. Ee, Jüpiter gezegeni, yani mutluluk, büyük büyük mutluluk gezegeni olan Jüpiter gezegeni artık on Haziran'a dek İkizler Burcu'ndadır. Sonra ise on bir Haziran'da Yengeç Burcu'na geçiyoruz. Ee, yani iki bin yirmi beş e, yedi Temmuz'dan sonra iki bin yirmi altı bir Temmuz'a dek sizin üçüncü evinize, kardeşler evinize, belki de ablalar, komşular, qohumlar. Jüpiter nerede var orada çoğaltıyor, orada bol bol fazlasıyla mutluluk getiriyor, fazlasıyla. E belki de siz e, konum komşuların sayesinde e, gelecek eşinizle tanış olacaksınız. E, o, o, o onlar sizi tanıştıracaklar veya onların düğününde siz tanış olacaksınız. Şöyle bir şeyler olabilir ve e, belki de siz e, küçük boğalar, kardeşiniz dünyaya gelecek, mutlu olacaksınız ve abla kardeşlerinizin evinde bir evlat dünyaya gelebilir, bebek dünyaya gelebilir veya torun dünyaya gelebilir ve siz e, şu mutluluğu yaşayabilirsiniz e, kardeşlerinizle beraber ve onlarda bir düğün olursa, bir e, sizi davet edirlerse siz böyle bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Ve e, Jüpiter, belki de siz e, yeni eve taşınacaksınız ve yeni komşularınız olacak. Çünkü e, ne isteseniz Jüpiter onu verir. Üçüncü ev, belki de araba istiyorsunuz. Araba, belki de emniyet alacaksınız ve ondan sonra araba alacaksınız. Çünkü orada araba var. E, elektronik avadanlıklar var. Belki de bir e, biri belki iPhone telefon istiyor. Belki de bir e, bilgisayar istiyor ve elektrik e, malzemesiyle çalışan evinizde herhangi bir avadanlık bozulupsa onu size hediye olarak alabilirler. Eşiniz alabilir veya kendiniz öz maaşınızla, öz paranızla alabilirsiniz ve kendinizi mutlu edebilirsiniz. Ne zamanlarda mesela durumdan dolayı bir buzdolabı veya çamaşır makinesi, herhangi bir elektrikli çalışan avadanlık alamıyordunuz. Ama şimdi almak imkanınız olacak iki bin yirmi beşte. Ve Jüpiter onu size hediye olarak verecek veyahut da birileri size hediye edecek ve onların eline siz böyle sevineceksiniz. Ve sonra Neptün gezegeni Neptün gezegeni otuz bir Mart'tan yirmi üç Ekim'e dek Koç burcuna geçiyor ve bir daha geri dönecek ve iki bin yirmi altı yirmi yedi Ocak'a dek on dört yıllık Koç burcunda sizin olacak. Demeli hangi evinizde olacak? on ikinci evinizde. Demek önce Neptün e, kendi evindeydi. O Balık burcundaydı. Ve bu da e, tam da sizin e, on birinci evinizdeydi Neptün. Ve şimdi on dört sene o sizi e, dostlarınızla, belki de boğalar sanat aleminde çalışan boğalar meşhur oldular. E, etrafında dostlar toplandı. Onlarla beraber bir projeler, bir layihələr kurdu. Sanat aleminde olan insanlar yani e, çünkü Neptün denizler, e, okeanlar, sonsuzluğu gösteriyor ve fantazi, e, hayal kurmak, yani gerçek, real olmayan şeyleri Neptün gösteriyor. Ve şimdi on ikinci eve geçmesi, e, Neptün on ikinci evde olması iyi. Neden? Çünkü e, tam kendi evindedir Neptün ama orada e, Koç burcunda olacak ve Neptün size yani kötü alışkanlıklardan uzak durmalısınız. Alkoldü, sigaradır, zararlı maddelerdir. Çünkü Neptün orada size tövbe etmeyi size öğretecek. Belki de siz tövbe edeceksiniz ve sonra e, dinle meşgul olacaksınız, namaz kılacaksınız, hicaba bürüneceksiniz, dua edeceksiniz, zikredeceksiniz. Belki de <clears throat> bazıları yoga ile meşgul olacak, e, bazı dinlerde mantralar okuyacaklar. Yani herkes Müslüman değil tabii ki. Yani on dört sene, kocaman on dört sene e, Neptün size belki de deniz kenarında yaşamayı size imkanları sunacak. Belki adalarda çalışacaksınız. Belki de büyüyüp gemici olacaksınız, kaptan olacaksınız, sualtı denizde çalışacaksınız. Yani boğalar her yaşta benim her yaşta dinliyorlar. Yani eğitim alan boğalar belki de denizle bağlı de, gemide, gemide çalışacaklar veya e, petrolde çalışacaklar olabilsin. E, söylediğim gibi otellerde çalışabilirler, deniz kenarlarında. Onda daha iyi paralar kazanmak onlar için daha iyi olur. Çünkü Neptün o, o denizde, okeanı gösterir. Sizin için daha iyi, olumlu olabilir.
Belki de yabancı memlekete taşınacaksınız. Belki de yabancı dille konuşacaksınız. Yabancı şirkette, yabancı insanla evlilik yapacaksınız. Şöyle bir şeyler olabilir. Çalışmak fırsatlarınız olacak. Yani Neptün şunları size sunacak. Ve ruhunuzun temizlenmesi, söylediğim gibi ilahi yolla gitmek, Allah'a tapınmak ve dualar etmek, zikretmek. Daha çok yəni müalicə, müayinə olmaq, bir hastalığınız varsa, bəlkə sənələr boyunca o hastalığını müalicə etməyə çalışacaqsınız və ya xroniki hastalıqda da ilaçlarınızı zamanında doktora gedib, kan tahlilləri verib, reçete yazdırıb onları müalicə etdirəcəksiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. Belki de on ikinci evde Neptün size bir kapalı alanda oturacaksınız, bir kendi evinizde ve orada artık siz in, e, in, internetle, online çalışmaya başlayacaksınız ve orada daha da çok siz öz projelerinizi, o, o fantazi, o avatarlar var ya, onu internetle öz layihələrinizi sunacaksınız ve insanlar onu beğenecek ve orada meşhur olabileceksiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. Ve e, Satürn gezegeni de yirmi altı Mayıs'tan iki Eylül'e dek iki bin yirmi beş senesinde olacak sizin on ikinci evinizde ve iki buçuk sene ve on ikinci evde Satürn yalnız çalışmak demektir. Satürn disiplinlidir, çok disiplinli bir gezegendir. O nerede varsa o öğretmen olarak size söylüyor, şunu şunu yap. Sakın şu çerçeveden kenara çıkma. Satürn bir işi yap diyor ve sonra onun ciddi ciddi üzerinde duruyor ki sakın yalan söyleme. Ee, yani e, eğer alkol var, sigara var, içki varsa Satürn muhakkak cezalandırır. Muhakkak cezalandırır. Orada Satürn var. Ceza verecek. Yani bu hayatta yerden yere vurarak Satürn öyle cezalandırır. Ama Satürn görüyor ki sen ciddisin işinde, e, hayatta disiplinli bir insansın. Çünkü Satürn gezegeni öyle. Disiplinlisin. Satürn sana mükafat verecek. Yaptıklarının karşılığında Satürn sana mükafatlandırabilir. Öyle bir şey. Satürn ağır başlıdır. Satürn, sen orada e, tek kalabilirsin, kendini dinleyebilirsin. İnsanlardan uzak durmak isteyeceksin, kendine kapanacaksın. Yani ben kimim, neden şu dünyaya geldim ve benim misyonum ne diye kendi kendine soracaksın. Ve o zaman da Satürn söylüyor ki ne yaparsan yap, ister hastanede çalış, ister hapishanede çalış. Çünkü on ikinci ev odur. E, gece gvardiyasında çalış, istersen sualtı gemide çalış, istersen laboratuvar, laboratuvar kapalı yerde laboratuvarda çalış. Çünkü on ikinci ev kapalı alanlarda. Orada çalış ama yeter ki doğru ve düzgün çalış. Ve ben de onun mükafatını sana vereceğim.
Ee, Ağustos ayında Satürn'la Neptün gezegeni yanaşı olacak, olacak on ikinci evde. Yani bir arzunuzun gerçekleşmesi olabilir. Belki de hamile olabilirsiniz. Ee, belki de e, hayallerinizin peşinden koşmak. Belki de yat memlekete taşınmak istiyorsunuz. Nihayet o sizin viza gelecek, vizanı bekliyorsunuz veya vatandaşlığınızı bekliyorsunuz senelerde, artık sonuçta o vatandaşlık gelecek. Ama biraz sorunluk yaşayacaksınız. Biraz zorlanacaksınız. Biraz evrak konusunda gitgeller olabilir. Şu olmadı, şu evrakı getirin. Biraz sanki zorluk çekeceksiniz. Ama sonuçta yani üç seneden sonra şu Satürn sizin on ikinci evinizden çıktıktan sonra biraz rahat nefes alacaksınız ve o vatandaşlık sizin elinize gelecek. Ve e, Ketu ile Rahu. Ketu ile Rahu e, Balık Başak Burcu'na geçiyor ve Kuzey Ay düğümleri, Güney Ay düğümleri olacak sizin e, demek beşinci ve on birinci evlerinizde. Yani önümüzdeki dönemde, önümüzdeki dönemde yani beşinci ve on birinci evlerinizde ay tutulmaları ve güneş tutulmaları olacak. Ben bunu karşıda ay bay hangi aylarda ne olacak onları söylerken size söyleyeceğim. Ve e, iki bin yirmi üçte siz zorluk yaşandığınız, e, ocağından bu yana siz zorluk yaşıyorsunuz. E, yani ay düğümlerinden dolayı terazi ile e, Koç burcundaydı. Ve tabii ki bu da sizi tetikliyordu. Ama şimdi artık biraz rahat e, nefes alabileceksiniz. iki bin yirmi beş Şubat ile Mayıs ayında yani cüzdanları artık boğaların <laughs> artmaya başlayacak. Para akışı gelmeye başlayacak. Para konusunda biraz sıkıntılarınız vardı. Ve Mars gezegeni Aralık e, iki bin yirmi dörtten yedi Aralık'tan e, bu yana Aslan Burcu'ndadır ve retrodur. Artık Şubat yirmi dördüne kadar e, retro olacak ve ondan sonra ise düz yönde ilerleyecek. Hepsi sizin üçüncü evinizde. Ve Mars gezegeni de orada tam kendi evindedir. Üçüncü ev Mars'ın evidir. Hmm, pardon, Merkür'ün evidir ama orada e, araba var. Arabanı Mars idare edir ve e, belki de siz e, düz yönde giderken e, emniyet alacaksınız veya emniyet kursuna gideceksiniz. Araba kullanmaya başlayacaksınız. Arabayla ilginiz daha artacak. Algı, satkısı, şöyle bir şeyler olabilir. Ve Mars cesarettir, güçlü, enerjidir. Hepsine sizin yetişeceksiniz. Yani ablaya da, kardeşe de, konum komşuya da bir sorun olsa ve kendi işlerinizi yapmağa, günlük yapacağınız işte sizin gücünüz yetecek. Ve yedi Ocak'tan on dokuz Nisan'a dek Yani fazlasıyla elzamiyet olabilir, danışıklar, senetler, herhangi bir senet toplayacaksınız. Yani sizden bir senet talep olunacak. Bu e, arabanın senedi evrakı olabilir, bu evin evrakı olabilir, tapusu olabilir. Bir kursa gitme için senet toplamalısınız. Şöyle bir senet evrak konuları fazlasıyla olacak. Ve Venüs gezegenini şimdi bakalım. O bir Mart'tan on iki Nisan'a dek retro olacak. Koç burcunda sizin on ikinci evinizde. Yani on ikinci evinizde hem Satürn olacak, hem Neptün olacak, hem Venüs olacak. Retro olan zaman dikkat etmelisiniz sağlık durumunuza. E, retro zamanında biraz sağlık durumlarınızda e, sıkıntı olabilir. E, para konusunda biraz sıkıntı olabilir. E, sevgilinizle sorun yaşayabilirsiniz, sıkıntı olabilir. Sakın ve sakın şu dediğim arefede retro zamanında evlilik yapmayın. Asla ve asla ve estetik yapmayın. Asla ve asla estetiğiniz hiç de iyi, olumlu olmayabilir, neticelenmeyebilir ve siz sonuçta pişman olabilirsiniz. Defalarca estetik yaptırabilirsiniz. Herkese söylüyorum. Ve e, ve Venüs gezegeni birinci evinizde olacak yedi Haziran'dan beş Temmuz'a dek sevimli boğalar. Ve o, orada size sevgi getirecek, para getirecek, aşk getirecek. iki bin yirmi beşinci yılda yani maaş zamı olabilir veya əlavə bir gəlirlər olabilir, əlavə bir artım olabilir. Ve Pluto gezegeni hakkında artık ben söylemişim. yirmi sene boyunca sizi neler bekliyor? Plüton gezegeni sizin yirmi sene onuncu kariyer evinizde olacak sevimli boğalar. Ayrıca videom var. Yani buyurun izleyebilirsiniz. Videoda sizi neler bekliyor? Ee, yani Plüton, e, Merkür gezegeni sizin üç kere retro olacak. Bunu da ben yıl boyunca ay bay burç yorumları söyleyende o zaman anlatacağım. Yani Merkür hangi ayda retrodur ve neler etmeye olar, neler etmeye olmaz. Yılda, yılda ortalama üç kere retro olur. Güneş ve ay tutulmaları hakkında da yani söylediğim kimi e, e, Güneş ve ay tutulmaları Oketo ile Rahu Balık Başak Burcu'nda, onu da yani nasıl söyleyeyim size, ay bay e, tutulmalı oldukta e, yani şu ayda tutulma olacak, şu ayda e, nasıl yani e, güneş tutulması olacak ve siz e, hangi evinizde olacak ve sizi nasıl tetikleyecek, sizi neler bekliyor, onların hepsini ben ay bay söyleyeceğim. E, çünkü şimdiden söylesem yani insanlar unuturlar bir sene boyunca neler olacağını. E, daha iyisi ay, aylık burç yorumlarında size anlatsam daha iyi olur sevimli boğalar.
Yəni e, boğalar ve yükselen burcu olan boğalar, temel taşlarınızı şu iki bin yirmi beşte e, ilk yapacağınızın işin temel taşlarını bu sene koyacaksınız iki bin yirmi beşte ve e, daha gerisini iki bin yirmi altıda siz göreceksiniz sevimli boğalar ve yükselen burcu olan boğalar. Ben Leyla Penahlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve fikirlerinizi, reylerinizi yazın. Ee, Instagram'da, TikTok'ta takip etmeyi e, sizi davet ediyorum. Çünkü TikTok'ta ben sizinle canlı yayıma geçebilirim. Sizinle e, böyle görüş yapabilirim. Sevimli boğalar, e, sağ olun. iki bin yirmi beş seneniz hayırlı uğurlu olsun. Gelen görüşlere dek.